Sorun şurada. Yani bunu bir siyaset malzemesi olarak efendim C H P yaptı, şu yaptı, özür dilersin, dilemesin meselesi değil. Ben bin kere özür diliyorum. C H P'nin genel başkan yardımcısıyım.
C H P adına mı diliyor?
Evet, C H P adına diliyorum. Bin kere özür diliyorum.
Niye dilemediniz peki?
Peki bir saniye diliyoruz bakın.
Hayır, Erdoğan sıkıştırdı sizi.
Ya, ya hiç alakası yok. Bakın gerçekten ya benim benim genel başkanım bu işin mağdurudur.
Hayır, Erdoğan dedi ki ben özür diliyorum, siz özür dilemiyorsunuz. Söylemedi ama ki genel başkan
Bakın ne demek ya? Yani bir mağdurdan nasıl özür bekleyeceksiniz? Bakın ben genel başkan yardımcısıyım. Bin kere özür diliyorum. Ölen her insandan, sürgün edilen her insandan, acı duyan her insandan ve bunu yaşayan insana özür diliyorum. Bin kez evet.
C H P adına mı?
C H P adına da özür diliyorum. Ama mesele bu mu? Bitti mi şimdi mesele? Ben özür diledim. Kapatalım artık bu meseleyi, konuşmayalım. Böyle bir şey var mı peki? Sizce var mı? Hadi bitti. C H P özür diledi. C H P'nin genel başkan yardımcısıyım. Buraya da genel başkan bilgisiyle gelmişim. Bu mesele kapandı mı bugün Türkiye açısından? Mesele bu mu peki? Değil ki. E doğru yöntemle başlamıyoruz. Davutoğlu bu işin siyasetini yapıyor. Hadi Kılıçdaroğlu mezhebini açıkla. Açıklamadın. İşte şurada şunu söyledim. Bu, bu mu? Bu tarihin en ağır, en ağır travmasıdır. Bakın Başbakan açıkladığı rakamlara göre on üç bin insan ölmüştür. Binlerce insan sürgün edilmiştir. Mülkünden olmuştur. Halen bu acılar yerine gelmemiştir.
Peki özür diledik.
Kim bunu? Özür diledi, bitti mi peki?
Ne yapılacak?
Bakın ya işte bakın nedir? Anlık meselelerle, tamam, anlık meselelerle siyasi konjüktüre göre bunları yapacağız. Başbakan ne yaptı? İl başkanı toplantısında gerekirse özür dilerim. Gerekirse. Peki dünya böyle mi yapmış? Gerçekten. Ya tarihimizin bir dönemi, bir karanlık dönemi, bir travması. Bu cumhuriyetin pozitif bakiyesi var, negatif bakiyesi var. Bu da negatif bakiyesi. Pozitif bakiyesi bütün cumhuriyete ait, herkese ait, Erdoğan'a ait, Davutoğlu'na ait. Negatif bakiyesi C H P'ye ait. Hadi C H P sen yaptın. Böyle bir şey var mı ya?
Ama Sezgin Bey bak.
Bakın.